Her şeyden önce iyi bilinmelidir ki Allah korkusu bir takım cahil insanların sandıkları gibi yalnızca peygamberlere ya da evliyalara has özel bir üstünlük değil, tüm iman edenlerin kalplerinde taşıdıkları ve diğer tüm insanların da taşımaları gereken bir duygudur. Çünkü Allah Kur'an'da kendisinden korkulmasını emretmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Allah'tan korkun. Herkes yarın için neyi takdim ettiğine baksın. Allah'tan korkun. Hiç şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Allah korkusu bazı kimselerin düşündüğü gibi bir korku da değildir. Allah korkusu Allah'ı çok seven, ona gönülden teslim olmuş, Allah'tan başka dost ve vekil edinmeyen müminlerin Yüce Allah'ın razı olmayacağı bir tavır içinde olmaktan, Allah'ın hoşnut olmayacağı bir ahlak üzerinde olmaktan şiddetle sakınması, var gücüyle Allah'ın rahmetini ve hoşnutluğunu istemesi ve bunun için gayret sarf etmesidir. Tüm insanları Allah yaratmıştır ve onları kendilerini bilip tanıdıklarından daha iyi bilip tanır. Herkesin kalplerinde gizli olanı, gizlinin de gizlisini bilir. Nefsinin insana ne tür vesveseler verdiğinden, ne tür oyunlar oynayacağından da çok iyi haberdardır. Çünkü nefsi yaratan, ona imtihan için sınır tanımaz kötülüğünü ve bundan sakınmayı ilham eden Allah'tır. Şeytanı da imtihan ortamının bir parçası olarak yaratmış ve ona bu amaç doğrultusunda bir takım özellikler vermiştir. Allah korkusu ise bu imtihan ortamında müminin en büyük dayanağı olacaktır. Çünkü Allah korkusu kişiyi her an Allah'ın istediği gibi davranmaya, onu hoşnut etmeye çalışmaya, şeytanın ve nefsinin isteklerinden sakınmaya, onların hile ve oyunlarına karşı uyanık ve tedbirli olmaya sevk edecektir. Bu da insana kendi sınır tanımaz isteklerini uygulatmaya çalışan, nefsin ve şeytanın hiç işine gelmeyen bir durumdur. Bu sebeple şeytan ve nefsi insanı en başta Allah korkusundan uzaklaştırmaya çalışır. Allah'tan korkmanın gereksiz, hatta yanlış olduğunu, asıl önemli olanın Allah sevgisi ve kalp temizliği olduğu gibi batıl telkinlerle onun Allah'tan korkup sakınmasını engellemek ister. Oysa Kur'an'ı okuyan şuurlu bir insan, şeytanın bu tür telkinlerinin hiçbir gerçekliği olmadığını, tamamen saptırma ve aldatma amacı taşıdığını rahatlıkla görür. Zira Allah müminlere kendisinden korkmalarının Kur'an'da son derece açık bir biçimde emretmiştir. Bu ayetlerden birkaç örnek şöyledir. Şeytandan Allah'a sığınırım.
Allah'tan korkun ve bilin ki Allah muhakkak cezası pek çetin olandır. Allah'tan korkup sakının ve gerçekten bilin ki siz ona döndürülüp toplanacaksınız. Allah'tan korkup sakının ve bilin ki Allah her şeyi bilendir. Allah'tan korkup sakının ve bilin ki Allah yaptıklarınızı görendir. Ey iman edenler! Allah'tan korkup sakının ve sizi ona yaklaştıracak vesile arayın. Onun yolunda cehdedin, çaba harcayın, umulur ki kurtuluşa erersiniz. Mümin her konuda olduğu gibi Allah'ın bu emrini de kayıtsız şartsız yerine getirmeye çalışır. Kur'an'dan habersiz cahil kimseler gibi Allah'tan korkmanın gerekip gerekmediği, Allah korkusunun mu yoksa Allah sevgisinin mi önemli olduğu, Allah'ı seven bir kimsenin neden Allah'tan korkması gerekeceği gibi şeytani kuruntu ve vesveselere kapılmaz. Allah'tan korkmanın tıpkı 5 vakit namaz kılmak, oruç tutmak gibi farz kılınmış bir ibadet olduğunu bilir ve bu ibadeti en güzel biçimde yerine getirmeye çalışır. Bununla birlikte Allah Kur'an'da insanın neden kendisinden korkması gerektiğinin hikmetlerini de ayrıntılı olarak açıklamıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadislerinde Allah korkusuyla ilgili olarak şöyle buyurmuştur. Rabbim bana 9 şey emretti. Gizli halde de aleni halde de Allah'tan korkmamı, öfke ve rıza halinde de adaletli söz söylememi, fakirlikte de zenginlikte de iktisat yapmamı, benden kopana da sıla-i rahim, dostluk yapmamı, beni mahrum edene de vermemi, bana zulmedeni affetmemi, susma halimin tefekkür olmasını, konuşma halimin zikir olmasını, bakışımın ibret olmasını, marufu, doğru ve güzel olanı emretmemi.